Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız. Evet, bugün de günün mesajlarını vermek üzere karşınızdayım. Bakalım bugün kartlar bize ne söyleyecekler. Bugün hem aklınızdaki kişiden bir cevap alacaksınız. Anlık enerjisine size ne söyleyecek. Ayrıca soru cevap kartları var. Bir soru soracaksınız. Ben de o sorunun cevabını size söyleyeceğim. Burçlar üzerinden gideceğiz. Bu arada şunu da belirteyim. Mayıs ayının genel tarot yorumlarını yaptım. Hazır. Hatta biraz gecikmeli oldu. Çünkü evde değildim. Başka bir yerdeydim. 23 Nisan'da biliyorsunuz hani birleştirildi. Sokağa çıkma yasağı vardı. Birazcık da internet problemi yaşadım. O yüzden hatta kova ve balık burçlarını bugün ancak size gönderebildim. Henüz seyretmeyen arkadaşlarım varsa Mayıs ayının tarot yorumları hazır arkadaşlar, izleyebilirsiniz. Tabii haftalık açılımları da yapmaya çalışacağım. Umarım vakit bulurum. Biraz yoğundum bu ara. Evet, hadi bakalım sabah mesajlarına devam edelim. Bakalım neler söyleyecek kartlar. Yine burçlar üzerinden gideceğiz. Koç burçlarıyla başlayalım bakalım. Evet, sevgili koçlar için şurada ters dönmüş galiba kartlar. Tamam. Evet, şimdi siz sorunuzu da tutun lütfen. Buradan size bir cevap vereceğim. Ayrıca buradan da aklınızdaki kişi şu anda ne düşünüyor sevgili koçlar? Size ne söylemek ister? Durumunuz nedir? Ahvali hali nedir bakalım? Karşınızdaki kişi size ne diyor? Koç burcu. Aklınızdaki kişi diyor ki, "Oo, seni unutamadım" diyor bakın. Ya yakın zamanda bir ayrılık oldu ya da bu uzun süreçli bir şey, çünkü unutamıyorum da var. Yani unutamadım ya da unutamıyorum diyor. Aklınızdaki kişi ex partneriniz maalesef sizi unutamamış. Belki siz de aynı şekildesiniz, bilemiyorum. Belki adım atabilir unutamadığı için. Uzun süreden beri ayrıysanız da unutamıyorum diyor bakın. Böyle bir mesaj geliyor koçlara. Evet, şimdi sorunuzu sorun. Ben buradan size cevap vereceğim arkadaşlar. Bir soru tutun lütfen. Bakalım kartlar ne söyleyecek koçlar için. Evet, Koç burcuna ne cevap geliyor? Yakında netleşecek dedi bakın. O sorunuz neyse, hani böyle netleşmeyen bir durum var sanki o sorunuzla alakalı ya da henüz olmamış ya da ne olacağını bilemiyorsunuz ve önünüzü göremiyorsunuz ama yakında netleşecek diyor sevgili koçlar.
Evet, boğalarla devam ediyoruz. Aklınızdaki kişiden mesajlar veriyorum arkadaşlar. Bakalım aklınızdaki kişi ne diyecek? Buradan da soru cevap kartlarımız var. Yine aklınızdan bir soru tutun ve ben de buradan size cevap vereceğim. Önce aklınızdaki kişi ne düşünüyor, durumu nedir? Buna bakalım. Evet, boğaların aklındaki kişi ne diyormuş? Seninle olmak için herkesle savaşırım diyor bakın. Evet, demek ki arada bir takım engeller var. O yüzden aklınızdaki kişi savaş enerjisinde ve sizin için savaşacağını söylüyor bakın. Engeller, durumlar, belki aileler arasında bir sıkıntı var. Hani nişanlıysanız ya da birlikte olduğunuzu biliyorsa aileler, bir savaşma durumu var yani. Ama bütün engelleri de aşacak gibi gözüküyor. Evet, şimdi sorduğunuz soruya karşılık bir cevap veriyorum. Sevgili boğalar, bakalım o soruya ne cevap gelecek soru cevap kartlarından. Oo, hayır dedi. Şu anda şartlar olgunlaşmamış olabilir. Şu anda belki zamanı değildir. Bunu göz önünde bulundurun lütfen. Bu soruyu daha sonra tekrar sorabilirsiniz. Çünkü bu açılımları zaten zaman zaman yapacağım arkadaşlar. Ama şu anda sanki pek mümkün değil. Bir de sorduğunuz soru sizin için hayırlı mı değil mi ona bir göz atın. Hani sizi üzecek ya da zor durumda bırakacak bir durum var mı içinde? Evet, devam edelim bakalım. İkizler Burcu'ndayız. Aklınızdaki kişi ne düşünüyor şu anda? Anlık enerjileri veriyoruz. Ve bir de soru cevap kartlarından bir soru tutacaksınız arkadaşlar. Ben de size cevabını vereceğim. Evet, önce aklınızdaki kişi sevgili İkizler Burcu. Bakalım ne diyor? Seni unutamadım, unutamıyorum diyor bakın. Demek ki bir ayrılık olmuş, ex partner unutamıyor sizi arkadaşlar. Hep gündemindesiniz. Unutamayacak gibi de gözüküyor sanki. Belki siz de unutamıyorsunuz, karşılıklı olabilir. Böyle bir enerjisi var şu anda. Unutamıyor. Siz de belki bir adım atabilirsiniz. Belki burada hani unutamıyorum diyor, adım atmaktan mı çekiniyor, sizden mi çekiniyor bilemiyorum ama biraz böyle sıkıntıda bu yüzden. Evet. Bir soru soruyorsunuz, ben de cevap veriyorum şimdi. Bakalım kartlarımız ne diyecek İkizler Burcu için. O zamana bırak dedi bakın. Akışta kalın, o sorduğunuz soru neyse biraz zamanı var. Biraz daha şartlar olgunlaşmamış sanki ama zamanla olacak diyor. Evet.
Devam ediyoruz. Yengeç burcundayız. Yengeç burçları için bakalım kartlar ne diyor? Aklınızdaki kişiden anlık enerjilerini söylüyoruz. Bakalım aklınızdaki kişi size ne demek istiyor? Ve aynı zamanda da bir soru tutun arkadaşlar. Soru cevap kartlarından da cevap vereceğim size. Evet, Yengeç burcu. Bakalım aklınızdaki kişi ne dedi? Oo, çok güzel <laughs> bir cümle. Seni seviyorum dedi direkt olarak. Yani hiç pütürsüz, net bir seni seviyorum dedi. Sevgili yengeçler, evet seviliyorsunuz. Şimdi sorunuzu tutun lütfen. Soru cevap kartlarıyla size cevap vereceğim. Yengeç burcuna bakalım ne cevap geliyor. Yakında netleşecek dedi. Sanki o sorduğunuz soruda önünüzü göremiyorsunuz. Böyle bir takım durumlar, engeller mi var? Ama yakında bu konunun netleşeceğini söylüyor. O konunuz neyse arkadaşlar. Evet, biraz zamana ihtiyaç var. Şimdi aslanlara geldik. Sevgili aslanlar için bakalım aklınızdaki kişi size ne söylemek istiyor? Enerjisi şu anda nedir? Aslan burcu. Aklınızdaki kişi. Aklınızdaki kişi diyor ki, hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm diyor bakın. Evet, tartışmalar olmuş belki, belki bir ayrılık olmuş. Size gerçekten de hak etmediğiniz şeyleri mi yaşatmış bilemiyorum sevgili aslanlar. Ama bunun için de üzgünüm diyor bakın, özür diliyor sizden. Evet ve bir soru soruyorsunuz arkadaşlar, ben de cevabını veriyorum buradan. Sorunuzu sorun lütfen sevgili aslanlar. Yakında netleşecek dedi. Hani sanki önünüzü göremediğiniz bir durum var, o sorduğunuz soru neyse netleşmeyen bir durum olabilir. Yakında netleşeceğini söylüyor o durumun, o sorunun. Evet, Başak Burcu'ndayız. Sevgili Başaklar için aklınızdaki kişi bakalım size ne söylüyor sevgili Başaklar. Ve sonra da bir soru soruyorsunuz ve ben size soru cevap kartlarından ne olup ne olmayacağını söylüyorum. Evet. Başaklar için aklınızdaki kişi. Diyor ki bakın Başaklar, kimse senin gibi olmayacak. Bundan o kadar eminim ki. Yani sizi o kadar çok sevmiş ki artık sanki başkasını sevmek istemiyor. Bundan çok eminim, kimse senin gibi olmayacak diyor. Wow, evet. Şimdi siz soru soruyorsunuz, ben de cevabını veriyorum arkadaşlar. Bir soru sorun lütfen. Başaklar için.
Zamanı var diyor sorduğunuz sorunun. Neyse, biraz böyle sanki şartlar henüz olgunlaşmamış. Ya sizin bununla alakalı bir zamanın geçmesi gerekiyor. Belki siz hazır değilsiniz. Ya da şu anda olgunlaşmamış, herkesin bir yaşam planı olduğu için biraz zamana bırak diyor. Biraz akışta kal diyor. Gelecek diyor. Evet. Terazi burçlarındayız. Bakalım teraziler için aklınızdaki kişi size ne diyecek? Ne demek isterdi? Terazi burcu. Her şey yolunda, mutluyum, umutluyum diyor. Şu anda gerçekten de belki ilişkinizde her şey yolunda ya da daha önceden yolunda değildi, belki yoluna girdi. O yüzden bir mutluluk teması var. Hani ikiniz de sanki mutlusunuz ya da o bir şeylerin düzeldiğine seviniyor. Evet, böyle bir mesaj geldi terazilere. Ve bir soru tutuyorsunuz ve ben size cevap veriyorum arkadaşlar. Lütfen düşünün. Evet, terazilere bakalım. Sorduğunuz soru ne diyor? O hayır dedi. O sorduğunuz soru neyse arkadaşlar. Belki biraz zamana ihtiyaç vardır. Hani daha sonra tekrar sorabilirsiniz aynı soruyu. Yine başka bir açılımda. Burada bir de sizin için hayırlı mı değil mi onu da düşünün lütfen o sorduğunuz sorunun. Yani şu anda sanki bu durum olası değil. Dediğim gibi sonra tekrar bakabiliriz. Belki enerjiler değişkendir çünkü değişebilir arkadaşlar. Evet. Akreplerdeyiz. Bakalım akrepler için aklınızdaki kişi size ne söylemek istiyor? Size mesajı ne olacak? Buna bakıyoruz. Aklınızdaki kişi diyor ki, o ailemle ve çevremle sorunlarım var diyor. O yüzden sizi ihmal mi ediyor bilmiyorum ama şu anda sanki sorunlarıyla uğraşıyor. Hem ailesinde hem çevresinde sıkıntılar yaşayabilir. O yüzden bu belki sizin ilişkinize de yansıyabilir, bilemiyorum. O yüzden biraz uzaklaşabilir. Böyle bir mesaj geliyor. Ve bir soru soruyorsunuz. Soru cevap kitap kartlarıyla ben de cevaplıyorum arkadaşlar. Sevgili akrepler, sorunuzu tutunuz bakalım ne geliyor? Akrep burcu. Zamanı var diyor bakın. Biraz sanki daha beklemeniz gerekiyor. Biraz akışta kalın, biraz bekleyin, biraz tevekkülde olun diyor kartlar. Zamanı gelince olacak diyor.
Evet ve yay burçlarındayız. Yay burçları, bakalım aklınızdaki kişi size ne söylüyor, ne mesaj veriyor? Yay burçları şöyle çektik. O benim hayalim sensin dedi bakın. Evet, sizi hayallerinde mi yaşatıyor? Ona karşılık vermiyor musunuz? Yani hayalinizi kuran biri var karşınızda bakın. Sevgili yaylar. Soru cevap kartlarımıza da bakıyoruz. Bir soru tutun lütfen arkadaşlar. Ben size buradan cevap vereceğim. Yay burçları için bakalım kartlarımız ne diyecek? Evet, sorunuza karşı bir kart çektim. Aa, evet dedi, çok güzel. Yani oluyor o istediğiniz şey, hem de çok yakında sanki. Evet. Evet dedi kartlar. Oğlaklara geldik. Sevgili oğlaklar için aklınızdaki kişi, sevgili oğlaklar, bakalım size ne söylemek istiyor? Oğlak burcu, aklınızdaki kişi diyor ki her şeyi düzelteceğim, benim hala umudum var diyor. Evet, demek ki ilişki bir çıkmaza mı girdi artık, bir şeyler olmuş sanki ama aklınızdaki kişi bunu ben düzelteceğim, her şeyi göze alacağım, benim hala umudum var diyor size. Geri dönüşler olabilir yani. Evet ve soru cevap kartlarıyla siz bir soru soruyorsunuz, ben de size cevap veriyorum arkadaşlar. Evet, Oğlak Burcu için bakalım ne geliyor? Zamanı var diyor bakın. Biraz zaman, biraz akışta kalın, biraz tevekkülde olun. Belki şu anda şartlar olgunlaşmamış ama zamanı gelince ya da siz hazır olunca olacak diyor. Hadi bakalım. Kovalardayız. Kovalar için bakalım. Aklınızdaki kişi ne diyor sevgili kovalar? Evet, kova burçları. Kova burçları diyor ki bakın aklınızdaki kişi, sen benim ruh eşimsin. Bizi zorlayan hep karmalarımız diyor. Böyle bir durum mu var acaba? Bu karmik durumlarla mı şu ara karşı karşıyasınız? Ruh eşiniz olduğuna inanıyor bakın. Evet. Böyle güzel bir mesaj geldi. Ve siz bir soru soruyorsunuz arkadaşlar. Ben de soru cevap kartlarıyla size cevap veriyorum. Sorunuzu tutun lütfen. Kovalara bakalım kartlar ne diyor? Beklemeye değer diyor. O konunuz neyse, o sorunuz neyse. Belki biraz sürüncemede kaldı. Belki bir türlü böyle ona ulaşamıyorsunuz ama beklemeye de değer diyor bakın. Biraz beklemek, biraz kendi haline bırakmak iyi olacak sanki.
Geldik balıklara. Sevgili balıklar için bakalım kartlarımız ne diyor? Aklınızdaki kişiden cevap veriyorum arkadaşlar. Mesaj veriyorum daha doğrusu. Şu anda aklınızdaki kişi sevgili balıklar ne diyor? Şöyle göstereyim. Küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım, yanılmışım diyor. Evet. Size böyle hani beyaz yalanlar mı söyledi, böyle biraz bu tarz sıkıntılar mı oldu? Belki siz de ona kızdınız. O yüzden yanılmışım diyor. Yani bu küçük yalanları söylememem gerekiyor. Gerekiyormuş diyor. Bir şey olmaz sandım ama maalesef yanıldım diyor bakın. Evet. Ve soru cevap kartlarımızdan bir kart seçeceğim. Sorunuzu tutun bakalım arkadaşlar. Kartlarımız ne diyecek? Sevgili balıklara bakalım ne diyecek? Evet mi? Hayır mı? Belki mi? Neler söyleyecek bakalım. Beklemeye değer dedi bakın. O sorunuz neyse. Belki çok beklediniz, çok sıkıldınız ama burada o neyse sorduğunuz soru biraz daha zamana ihtiyaç var. Beklemeye değer, vazgeçme diyor yani. Sevgili balıklar. Evet. Evet, bugün de kartlarımızı seçtik. Sabah mesajlarımızı aldık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Soru cevap kartlarını da değerlendirmenizi istiyorum. Bana yorumlarınızla geri dönmenizi istiyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu biliyorsunuz tatildi, yani dışarı çıkamıyorduk. 23 Nisan'la birleştirildi. Biraz aksamalar oldu sabah mesajlarında. Hepiniz de beni gerçekten de anlayışla karşıladınız. Bana gerçekten de yardımcı oldunuz. Çünkü orada da bir internet sıkıntım vardı ve inanın zor halledebildim videoları. Ama size yine de yetiştirmeye çalıştım Mayıs ayının videolarını. Evet, bugünlük de bu kadar diyoruz. Sevgiyle kalın. Her zaman kalbinizdeki, içinizdeki neyse, ne istiyorsanız o olsun sevgili dostlarım. Görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.